Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eva Çelik. Bugün sizlere videonun 3. Başlığını çekeceğim. İlişkimde ne kadar ait hissediyorum? Partnerimle ruhsal ve duygusal uyumum nasıl gibi bir noktada soruya cevap arayacağım. İlle ait olmak demek bir yere, bir mekana, bir ortama ait olmak anlamını taşımıyor. İlişkilerdeki aidiyet duygusunu çoğunlukla es geçebiliyoruz. O yüzden bu konunun çok önemli olduğunu düşünerek sizlere bu videoyu çekmek istedim. Uyumlu olan, yani uyumlu hissedenler alsın lütfen videoyu. Desteklerseniz, kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Şimdi burada partnerinizle aranızda ruhsal açıdan ciddi anlamda bir uyum hissettiğinizi gözlemliyorum. Sevgi dolu bir bağ var aranızda. Ama bazen fikir çatışmalarının, egosal çatışmalarının yarattığı bir enerjiyi de gözlemliyorum. Hani bazen egolarımız devreye girdiği zaman sevgi biraz arka planda kalıp işte hani onu gölge tarafa atıp üstünlük kurma çabası içerisine girebiliyoruz. Ya da üstünlük kurma çabası da demeyeyim de kontrol etme çabası içerisine girebiliyoruz. Burada biraz ben kontrol duygusu da görüyorum ruhsal uyumunuzun yanı sıra. Ama sonuç noktasında burada denge enerjisine baktığım zaman bunu hani şöyle sağlayabileceğinizi, uyumlu bir hali somut alanda sağlıklı bir şekilde sürdürmek için şu şekilde sağlayabileceğinizi gösteriyor kartlar. Bireysel alanlarınıza, ortak paylaşımlarınıza hükmetmeye çalışmayın. Yani sevgiyi böyle inciterek demeyeyim de sevgiyi biraz doğal akışında yaşamaya çalışın. Çünkü bazen doğal akışında yaşamadığımız, sürekli sonuca odaklandığımız noktalar bir şeyleri kontrol etme çabası içerisine girmemizi sağlayabiliyor. Biraz ilişkinizin sonuç odağından çıkmaya çalışın. Çünkü burada şöyle bir mesaj da görüyorum ben. Karar vermeye çalışıyorsunuz. İlişkinizin geleceğiyle alakalı bir karar verme çabanız da var. Bırakın oradaki uyum, oradaki ruhsal hani hissettiğiniz yoğun duygular sizi akışında bir yere götürmeye çalışsın. Yani buna fırsat verin, buna güvenin, sürecinize güvenin. Burada sürecinize biraz güvenip oradaki dengeyi sağlamak, oradaki uyumu sağlamak da çok önemli. Bunlara dikkat etmenizi rica edeceğim. Bir de bir iki afirmasyon da vermek istiyorum size. İlişkimde sevgi ve uyumla dengede kalıyorum. Bir diğeri de partnerimle birlikte sevgi dolu bir alan yaratıyorum ve bu bağa güveniyorum. Bu afirmasyonları tekrar edebilirsiniz, yazabilirsiniz de. Sağlıcakla kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.